Lay lay lay, lalayla lay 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 lay, lalayla lay, lalayla lay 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 lay, lalayla lay, lalayla lay. Lay, lay, lalayla lay, lalayla lay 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 lay, lay dönemi, gittim aldım karnemi Zayıf gördüm dersleri, sıfırları birleri Topları görmek acı, sıfır vermiş acı? Tahminin etmiştim zaten, manyak bu karın. Reza yükseltlerim Bir tek tek şimdi denir Ulan şimdi ne derim Ben pedere derim Canım sıkıldı gene Nasıl gideceğim eve Çalışmayınca derse Peder çıkardı ringe Tartıştım öğretmenle Oturdum bir köşeye bastım bir afiyetlere Kaynattım ineklerle teşekkürler. Ne zaman güldü zaten bizim gibi garipler. Siktir et sağ solu, tuttum evin yolunu. Dualar okuyarak açtım kapı kolunu. Ede karneye baktı, hemen ses Devamlılık attı. Devamsızlık günleri zaten yolunu aldı. Vazgeçtim ben her şeyden, karnedeki birlerden. Şampiyonluk görelim ormandaki renklerde Bizim sevdamız böyle İşine gelen sever Ne öğretmen ne peker Alayımıza gider Lay